Reddit polisleri, yaşadığınız en korkutucu, paranormal olay neydi? Londra'nın yoğun bir ilçesinde acil müdahale ekibinde çalışan bir polis memuruyum. Bir apartman bloğunda şüpheli bir yerel olaya çağrı aldık. Arayan kişi, kendisinin üstündeki daireden gelen çığlıkları ve rahatsızlık seslerini duyduğunu söyledi. Meslektaşımla vardığımızda dairenin kapısını çaldım. Yukarı çıkarken hiçbir şey duymadım ve kesinlikle adresten gelen herhangi bir rahatsızlık duymadım. Dürüst olmak gerekirse hiçbir şey duymadım. Kapıyı iki kez tıklattıktan sonra yanıt almadım. Meslektaşım aşağı indi. Ben kapıda kaldım. Tekrar çaldım ve bir süre sonra yaşlı bir kadın kapıyı açtı. Belli ki uyuyordu ve beni görünce paniğe kapıldı. Ona birinin adresinden gelen bir sesten rahatsızlık duyduklarını söyleyerek sizi bildirdiğini söyledim. Ona içeride başka biri olup olmadığını sordum. Şaşırmış görünüyordu ve bana yalnız yaşadığını ve uyuduğunu söyledi. Ona başka birinin olup olmadığına bakmak için içeri girip giremeyeceğimi sordum. Beni içeri davet etti. Ki yatak odalı küçük bir evdi. Koridor ışığı ve başucu lambası dışında daire karanlıktı. Daireyi aramaya başladım. Diğer odaya yaklaşırken meslektaşım beni telsizden aradı. Bana yolda olduğunu söyledi ve iyi olup olmadığımı sordu. Sesi telaşlıydı, ona her şeyin yolunda olduğunu söyledim. Bana içinde bulunduğum daireden gelen çığlıkları ve yüksek gümbürtüleri duyabildiğini söyledi. Daireyi aramam neredeyse bitmişti, yanılmış olması gerektiğini ve hiçbir şey duymadığımı söyledim. Diğer odanın kapısını açarken bir huzursuzluk hissettiğimi itiraf etmeliyim. Diğer oda gibi karanlıktı ama çok soğuktu. Nefesim hemen bulanıyordu. Odada kimse yoktu ve hiçbir ses yoktu. Hiçbir pencere açık değildi. Meslektaşımı aradım ve ondan ayak seslerimi dinlemesini istedim. Ayaklarımı yere vurduğumda duyabildiğini ama çığlıkların kesildiğini söyledi. Yaşlı kadından onu uyandırdığım için özür diledikten kısa bir süre sonra olay yerinden ayrıldık. Bunun için hiçbir mantıklı açıklamam yok. Meslektaşım ve ben çok korkmuş hissederek ayrıldık.